Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Destekleriniz benim için şu aşamada çok önemli. Yeni büyüyen bir sayfa olduğum için. Eğer abone olursanız da birbirinden güzel tarifleri kaçırmamış olursunuz. Güncel olarak en güzel tarifleri yüklemeye çalışıyorum. Bugün harika bir kapı süsü öreceğiz. Ben kız çocuk için yapacağım için böyle bu renkleri tercih ettim. İpim koton ip arkadaşlar. Makrome ipine çok benziyor. Onun incesi. Göstermiştim ev yaparken. Evi de aynı iple yapmıştık. Biraz böyle sert bir ip. Amigurumi ipi değil. Markası Apple Yarn. Ama başka markalarda da gördüm bu benzer ipi. Ben üç numarayla öreceğim. Çok sımsıkı olmasını istemediğim için. Eğer siz de hazırsanız şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce pembe iple başlayacağım arkadaşlar. Pembe ipimle toplamda on tane zincir çekeceğim. on bir tane. Toplamda on bir tane zincir çekeceğim. Hemen bir, bir, şununla başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tanesi de şöyle on bir. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Başını doladım arkadaşlar. sekizinci zincirime batacağım. iki, dört, altı, sekiz. sekizinci zincirime batıyorum. sekizinci zincirime üçlü trabzan yapacağım. sekizinci zincirime üçlü trabzan yaptım. iki tane aynı zincirin içine tekrar battım. Başını doluyorum. Yandaki zincirimin içine de bir, iki, üç. iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Tüm trabzan e, zincirlerin içine arkadaşlar, benim şurada bir ipim kaldı. Tüm zincirlerimizin içine ikişer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Toplamda on altı tane trabzanımız olacak arkadaşlar. E, ip e, katını almamaya dikkat edelim çünkü çok katlı bir ip bu. Bu arada arkadaşlar şu ipi de şurada saklarsanız sonra rahat edersiniz. Hemen şöyle gösteriyorum. İpi altta bırakarak, arada bırakarak e, onu oraya saklayacağım. Sonradan arkadan keseriz o kalan ipleri.
Toplamda on altı tane üçlü trabzan yapalım. Ben tamamladım arkadaşlar. Toplamda on altı tane üçlü trabzanım oldu. Şimdi zinciri çekiyorum ve koparıyorum arkadaşlar. Uzun bırakabilirsiniz. En sonlarına bağlayacağız çünkü. Şimdi aradaki ipime geçiyorum. Beyaz ipimi kullanacağım arada. En baştaki üçlü trabzanımdan tığımı sokuyorum. En baştaki üçlü trabzanımdan tığımı soktum. İpimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane tek, bir tane çift ikili trabzan öreceğim. Önce üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Şu ipimi arada saklayarak götürerek üçlü trabzan çekiyorum. Bir tane çektim. Şimdi yanındakine geçiyorum. Yanındaki e, trabzanımın tepesine. Buraya çift trabzan yapacağım. Bir, iki. Bir tek bir çift yaptım. Şimdi yine tek trabzanımı yapacağım. Bir yanındakine geçiyorum. Bir tane çift yaptım. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar en sonuncusuna geldim. En sonuncusunu çift olarak bitiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve biraz uzun bir şekilde kesip zincirimden kurtarıyorum. Şöyle arkadaki ipleri de kesebilirsiniz. Şimdi üzerine yeşil renk yapacağım arkadaşlar. Yine aynı beyaza yaptığım gibi yeşili ilk trabzanımdan başlayarak ilk trabzanımdan başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Hemen aynı trabzanın içine, zincir çektiğim aynı trabzanın içine, yani ilk trabzana bir, iki, üç. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane daha tek üçlü trabzan yapıyorum. Bakın çiftlerin üstüne çiftler gelecek arkadaşlar. Teklerin üstüne de tekler gelecek.
Bu şekilde iki tek bir çift olarak sıra sonuna kadar ilerleyelim lütfen. O kadar güzel bir e, ürün çıkıyor ki ortaya. İnsan bırakmadan örmek istiyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Yine en sonuna geldim. En sonu yine çiftle bitiyor arkadaşlar. Buraya da bir üçlü trabzan çifti yapıyorum. Bakın şahane bir. Bunu da yine uzunca kesiyorum. Bakın bu şekilde böyle büyütüyoruz arkadaşlar. Ben şimdi e, yine pembeyle devam ediyorum. Siz istediğiniz başka renkleri de kullanabilirsiniz. E, erkek çocuklar için belki başka renkler tercih etmek isteyenler olur. E, şöyle yine pembeyle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı çektiğim en baştaki trabzanın battığım yere tekrar batıyorum. Trabzanı da aynı deliğin içine yapıyorum. Arkadaşlar unutmayın, teklerin içine tekler geliyor, çiftlerin içine de çiftler geliyor. Burada da artık bu sırada da iki tane tek yapıyorum. Pardon. Üç tane tek yapıyorum teklerin üstüne. Çiftimin üstüne de bir tane çift yapıyorum. Şu arkadan ipimi de saklamak istediğim için. Bakın. Üç tane tek, bir tane çift yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar üç tek, bir çift olarak devam edebiliriz. Bu sıramı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi yine zincirimi çekip şöyle kesiyorum. Bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Her büyüttüğünüzde çiftlerin üstüne çift trabzan, teklerin üstüne tek trabzan yapacaksınız. Unutmayın. Ee, istediğiniz kadar, ne kadar hoşunuza gidiyorsa o kadar büyüteceksiniz. Sonra büyüttükten sonra bu kenarlarının iplerini yapacağız. Ben de birazcık büyüteyim. İplerini nasıl yaptığımı size göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben altı sıramı tamamladım. altı sıra benim için yeterli ölçü. Ee, siz isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Şöyle iplerini de taktım. İpin nasıl takıldığını göstermek için bir tane boşluk bıraktım. Şimdi en son ipini takmadan önce e, kirpik kısmını yapacağız. Hemen göstereyim. Çok kolay. Pembe iple yapacağım ben. Siz istediğiniz başka iple de yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar en baştaki e, ilmeğe yine ipimi taktım. Şöyle arkaya alıyorum, tutuyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi bir tane zinciri çektiğim deliğin içine yine bir tane sık iğne yapıyorum. Yandakine geçtim. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir yandakine geçiyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. üç tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekip tam yanındakine hiç atlama yapmadan yine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üçüncüyü yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tam yanındakine batıyorum. Şimdi alttan da kontrol edelim çift olana geliyor muyuz diye. Çift olana geldim. Şimdi çift olana bir tane daha batacağım arkadaşlar. Çünkü gerilsin istemiyorum. Bir tane daha battım. Burayı iki sayacağım. Üçüncüyü de yaptım. Sık iğnemi. Yine iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Hemen yandakine batıyorum. Yine onu da bir sayıyorum. iki, üç. üç tane zin-, e, sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tam yanındakine batıyorum. Yine çift olana gidene kadar bir, iki, bakın çifte geldim üçüncüsünde. dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı çift, aynı deliğe tekrar batıyorum. Altı nasıl çiftse üstünü de o şekilde çift yapıyorum. Yine arkadaşlar her üç tane sık iğnede bir, dört zincir çekip yandakine batıyoruz. Yalnız çiftlere çift yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yandakine batıyoruz. Çiftlere çift yapmamızın sebebi de yukarıda germemesi. üç tane sık iğne yapıyorum. dört zincir çekip yandakine batıyorum. Yine çiftlere geldiğinde çift sık iğne yapıyorum. Onu da yine bir iki diye sayıyorum arkadaşlar. Sonuna kadar gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tamamladım etrafının kirpiğini de. Yine ipimi biraz uzun bırakıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakacağım. Bu şekilde e, kirpik kısmını da tamamlamış olduk. Şimdi şuralarda e, detay yapacağız. Onu nasıl yapacağımızı gösteriyorum hemen. Her ikisinin arasına zıt renk kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Mesela e, yeşili pembeyle e, şeyin arasında, beyazın arasında kullanacağım. En baştaki tığımı çekiyorum. En baştaki sokuyorum. Şuradan şuradan bir zincirimi yapayım. Şuradan bir zincirimi yapıyorum. Sonra bu zincirimi şuradan tığımı sokuyorum aradan, ikisinin arasından. Bu zincirimi bu tarafa alıyorum. Bu zincirimi bu tarafa aldım. Şimdi ilmek kaydırma yapacağız arkadaşlar. Sonuna kadar ilmek kaydırma bakın. Şu şekilde tığı alıyorum ama başını dolamıyorum. Aslında en kolay şöyle tutarsanız olur. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şöyle yan tutarsanız aldım, geçirdim. Şuradan aldım, geçirdim. Aldım ipi, geçirdim. Bu şekilde bakın, normal örüyor gibi değil de biraz yamuk tutarsanız görülüyor mu? Şuradan tığımla daldırıyorum, ipi alıyorum ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayalım. Pembelerin arasına, üstüne yeşil, işte zıt renkler hangisi ise onun renklerini de bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tamamladım. Şu şekilde e, ilmek kaydırmalarımı yaptım. Eğer isterseniz en üstte de yapabilirsiniz. Yapmadım ben. Bu şekilde şu ipleri, fazla ipleri arkaya saklayacağım. Bu e, öndekiler tek e, ip olarak görünecek. Hemen e, şurayı nasıl yaptığımı gösteriyorum. İpimizden gitgide kısalarak e, ölçüde mesela buraya şu kadar yapacağım. Herhangi bir göz kararı dört tane, aynısından dört tane ip kesiyorum.
Aynı ipten dört tane olacak şekilde ip kestim. Boylarını sonra ayarlayacağız. En son ip saklamalarını ve boylarını ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdi ipimi tutuyorum. Şöyle ortadan şöyle tuttum. Arkadan ilmeğimi çekiyorum. Ee, aradan tığımı sokuyorum. Bu dört tane ipi ortadan buraya geçirdim arkadaşlar. Şuradan iplerimi şöyle elimle şöyle tutuyorum. Burayı düzelteyim. Yani eşit gibi olsun en azından. Şu şekilde parmağımla eşitliyorum. Sonra şu en baştaki iplerim de dahil hepsini o halkanın içinden geçiriyorum. Bakın şuradan geçirdim hepsini. O halkanın içinden hepsini geçirdim ve bu şekilde sıktırıyorum. Bu şekilde sıktırdım arkadaşlar. Farklı olan ipleri arkaya güzelce çekeceğim. Sadece sırası hangi renkse onun ipi kalacak orada ve güzelce tarayacağım. Tabanı bitmiş oldu arkadaşlar. Süsleme kısmı var. Üstüne güneş, bulut, isim yazma kısımları var. Boncukları var. Onları yapacağız. Şu iplerin tamamını saklayacağız. Ondan sonra kapı süsümüz hazır olacak. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.